Yeniden hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Gamer Boys kanalıma hoş geldiniz. Ben Gamer ve bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Fortnite oynuyorum arkadaşlar. Ee, ve bugün e, Fortnite'da e, bu, bu şeyi yeni gördüm, bu oyunu. Block Tycoon Coop diye e, öyle bir oyun buldum aşağıya gittiğimde böyle. Burada işte böyle bir oyun arkadaşlar. En son şu oyunu oynuyordum. Sonrasında şu çıktı. Bugün arkadaşlar bu oyunu oynayacağım. Sizler de videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefim on bin like. on bin like gelirse sevinirim arkadaşlar. Şimdi dolaptan ben karakter mi değiştirsem? Veya arkadaşlar karakter de değiştirmeyeceğim ben. Baksanıza arkadaşlar. Üf. Öyleyse seni eski haline geri döndürelim. Güzel dönüyor eski haline de hem de. Haydi bakalım arkadaşlar. Ana. Minecraft'ın Ender Dragon'u bile gözüküyor. Sizler de Fortnite oynuyorsanız arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizce hangi oyun daha iyi? Ee, P U B G diyorsun arkadaşlar, P U B G diyorsanız like atın. Yani P U B G diyorsanız like atın. Fortnite daha iyi diyorsanız abone olun arkadaşlar. Yorumlara da yazabilirsiniz. Hadi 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 hadi. Sandıkla madenler birazcık daha Minecraft'a benzetebilirdiniz ama bayağı da güzel olmuş. Yanında da portalda Ender Dragon var. Ender Dragon. Allah! Ne oldu lan az önce? Ender Dragon kime hava atıyorsun lan sen? Bu ne? Arkadaşlar bu ne lan?
A, E ile açıyor. Uuu, elmas kask. <laughs> Ama birazcık saçma oldu. Ben de bu yüzden sildim. Aa, şey yapayım. Doğru. Oo, böyle altın kazanıyorum. Aa, bu filmdeki Steve. Aha! <laughs> Çok iyi. Aha, yüz altına. Ama benim yüzüm yok. He doğru, Steve bize kazandırıyor. Tamamdır dostlar. Ben yaptım. Gaz. Oh, oh. Para yağıyor resmen. Aa, bu da şey, ee, çöp adam. <laughs> Çöp adamı da getirdiler. Yaşasın çöp adam. Burası o, aa, silah için üç rebit istiyor. E nasıl rebit atacağız ki? Tamamdır, bunu da güçlendirdim. Bu kim? Abi bu kim? Arkadaşlar aramızda yabancı var. Yani Minecraft filminde bir yabancı var. Abi böyle bir karakter yoktu vallahi. Kazın abi. Ee, not enough. Not enough. Aha. Yol yapıyoruz. Karşıya doğru yol yapıyoruz. Adalara doğru yol yapacağız. Tamamdır, ben yolları şey yapıyorum arkadaşlar. Siz altınları kazın. Hadi kankiler. Gaz, gaz, gaz. Gaz oğlum gaz. Gaz oğlum gaz. Kanka sen ne yapıyorsun orada? Ben alacağım. Alamadım. Alamadım. Aha. Yeni. Aha. Güzel. Lan. Tavuk çok iyi.
Oh. Kazın abi, level üçte şu an. Kazın oğlum, kazın. Lan size yazıklar olsun ya. Oğlum niye aşağı atlıyor bunlar? Bunlar ne yapıyor? Boşu boşuna para israfı değil mi? He yo. Oğlum bunları kazamıyoruz ki. Siz neyin o? Ah ya. Birazcık yardımcı olun. İnsan birazcık kardeşine yardım eder. Neyse bari ben de bir elmas kask takayım da güçleneyim. Hop. Güzel. Artık kendimi daha da güçlü hissediyorum. Vah. Oo! Elmas kask takınca daha fazla veriyor altını. Lan! Bu ne? Oğlum bunlar ne? Yürüyün. Gidin lan. Git lan buradan. Özür dilerim, özür dilerim. Tamam. Şaka yapmıştım. Yardım edin oğlum. Agalar. Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın ya. Eh. Eh, eh. Güzel. İnsan birazcık kardeşine yardım eder ya. Hiç mi yardım yok yani? Sizin saygınız bu kadarcık mı? Sizin saygınız buraya kadar mı? He? Ben aldım ha. Tamam. Hiç çalışma oğlum, bak seni döverim ha. Seni döverim ha. Yürü git. Yürü git buradan. Git. Aa, ben aldım, ben aldım, ben aldım. Kazandım şöyle. Kaç istiyor? Oha arkadaşlar bu ne? Da diri da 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 diri da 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 diri da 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 diri da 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 diri da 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 diri da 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 diri da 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 diri di di da diri di di da diri di di da diri di di. Arkadaşlar siz de bu filmi izlediyse Allah! Lan ben bilgisayarda oynuyorum ha. Yani bilgisayar derken klavye ve mouse'la oynuyorum. Ne yapayım?
Umarım benimle dalga geçmezsiniz arkadaşlar. Çünkü yani Allah, klavye ve mouse'la o kadar da iyi oynayamıyorum. Belki de shift'e basılı tuttuğumda koşmaya devam ederiz de. Yok, olmuyormuş. Lan daha ilkine zıpla. Allah! Lan ben ne biçim bir parkurcuyum ya. Aslında çok iyi bir parkurcuyum ama şu anda olmuyor maalesef. Heh. Seni iki level yaptım koçum. Çalışın aslanlarım. Çalış be aslanım. U güzel. <laughs> Hayır ya, yapıyordum. Parkur prosuyum ben. Ben bir parkur prosuyum. Bu yüzden bunu yapacağım. Allah! O ekber. Ah, ah. Aşağı düşmek yok bu saatten sonra. Anladın mı lan Goku? Sen parkur prosun. Üt. Güzel. Oğlum sen ne yapıyorsun? Tabi siz klavye ve mouse'la oynamadığınız için. Hah. Aşağı düşmeyeceğim. Ve bunu başarılı bir şekilde bitireceğim. Oh, oh. Allah. Ha. Ah, ah. Ah, ah. Arkadaşlar başarıyorum. Hayır. Düşmeyeceğim. Asla olmaz. Arkadaşlar şu anda aşırı şeyi normal kumandaya geçmek istiyorum ama Allah! Bizimkiler de iyi kasılmış he. Helal olsun onlara. Allah! Uuu, işte budur. Başardım, başardım, başardım. Ah. Arkadaşlar çok stresli. Çek şu kumandayı. Başarmalıyım. Ay. Allah.
Parkur prosuyum. Aa, aa, aa. Ne oldu? Her şey boşuna mıydı? Her şey boşunaydı derse kafayı yerim. Kankalar bir buçuk lazım. Aha. Bu nereden çıktı la? Oğlum siz bunu nasıl aldınız? Üstünüzde bir değişiklik yok. Oğlum bu ne yapıyor? Başka bir yer. Ah, ah, ah. Güzel, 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 güzel. Oh, aa! Koş, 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 koş. Ben bitireceğim orayı. Kafaya taktım abi o bulutlu yeri nerede? Heh. Hop. Hop. Hadi. Hayır. Arkadaşlar vallahi de kafayı yiyeceğim şimdi. Heh. Güzel. Tamamdır. Çok iyiyim. Hayır, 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 hayır. Ya! Vallahi de şu anda aşırı sinirim bozuldu. Gel lan buraya. Gel bakayım parkur. Parkur demek ben demektir. Anladın mı ulan beni? Aa! Lan! Nasıl ölürüm? Bir anda oyunun dışına attı beni. Koş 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 koş. Koş evladım benim. Allah hayır. Allah bir sürü veriyor arkadaşlar. Ama tabii ki de ben diğerini kullanıyorum. Tamamdır. Şimdi gerektiği yere kullanacağım. Neresi onun gerektiği yer? Heh. Şurada üç K'lık bir tane var. Diğerleri ne yapıyor? Hiçbir şey. Aa, kırık taş jeneratörü. Aa! Beni aşağı attı.
Kırık taş jeneratöründeki lava değdim diye beni aşağı attı. Bunu yapmana gerek yoktu dostum. Neyse şuradan geçemiyorum oğlum. Nasıl geçemiyorum? Bu beş veriyor. Buna ihtiyaç yok. Oo! Yeni bir ada. bir K'ya Island. Kim ç- <laughs> Bu ne? Lan bu ne? İnek. Möme. Möcük, senin burada ne işin var? Ya arkadaşlar bu ne alaka ya? Allah'ım yarabbim ya, ne kadar garipleşiyor oyun. Ve diğerleri nerede? Şu anda sadece bir kişi var. Diğerleri çıktı boşu boşuna. Niye çıktınız oğlum? Beni burada yalnız bıraktınız. Arkadaşlar video birazcık fazla sürdü yani. Yok arkadaşlar, bu oyun sarmıyor ya. Arkadaşlar vallahi oyun sarmadı he. Neyse arkadaşlar, bu video burada bitmiştir. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.